Merhaba arkadaşlar, yirmi bir günde sigarayı bırakıyorum serimizi sonlandırmak için sizlerle birlikteyiz bu akşam yine. Aslında bu akşam video çekmeyi biraz sıkıntılıydım, boynum tutuldu. Video çekmeyi pek düşünmüyordum ama yedi gündür zaten video çekemiyoruz. Amatör telsizcilik sınavı için hazırlandığımız için e, video çekmemiz biraz günleri aksattık. Bundan dolayı özür dilerim. Aslında her günü e, çekip paylaşmak, yaşadıklarımı paylaşmak istiyordum. Artık yirmi birinci günün sonuna geldik. E, ben hala gün içinde üç dört dal sigara içiyorum. Hala bırakamadım tam olarak. Ama bırakma yoluna devam ediyorum. yirmi birinci günü açtık. O da şöyle söyleyeyim, hani biraz stresli bir dönem oldu. Bu telsiz sınavına üç günde dört günde hazırlanmamız gerekti. Yani bir haftalık bir süreçte soruları almamız, şey yapmamız, çalışmamız falan biraz yoğun olduğu için e, hayli biraz stresli geçti. Kazanabileceğiz mi, kazanamayacağız mı gibisine, ama sınavı geçtik. Ben seksen sekiz puan aldım. Eşim doksan sekiz puan aldı. Bir soruyu bilememiş. Ama olsun, o kadar da olur. E, telsiz kodu almamızı bekliyoruz. Onun dışında sigarayı tek tük hala içiyorum. Bırakma yolunda devam ediyorum. Yarın da size e, o meşhur birinci günkü kavanozumuzun açılışını yapacağız. Kavanozumuz ne hale gelmiş hep birlikte onu çekeceğiz. Gündüz vakti onu da yayınlayacağım. Ee, İnşallah hepimiz sigarayı bırakacağız. Yarınki amacım hiç sigara içmemek. Raporluyum, boynum tutuk, evde olacağım için büyük ihtimalle rahat başaracağım bunu diye düşünüyorum. Ee, beni strese sokacak bir durum yok şu anda. Onun için sigara içmeden yarını komple bitirip bundan sonra da sigara içmemeye özen göstermeye çalışacağım. Sizlerden de isteğim sigaradan uzak durun. Kendinizi başka etkinliklere yönlendirin. Ee, biz bir arama kurtarma ekibinde çalışmaya başladık ve orada bizi telsizcilik sınavına hazırlarlarken telsizci arkadaşlarla tanıştık. Amatör telsizci arkadaşlarla. Ve inanın hani e, ne işimize yarar telsiz ehliyeti ya da amatör telsizci olmak diye düşünürseniz ilerleyen videolarda amatör telsizcilik hakkında da videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, izleyip beğenirseniz sevinirim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sigaradan uzak kalın.